Sevgili gençlerim, önce herkese sağlık diliyorum. Çünkü her şeyin başı sağlıktır. Şimdi sizlerle küçük bir söyleşide bulunmak istiyorum. Konumuz sınav ve sınav kaygısı. Öncesinde bu süreci değerlendirirsek, olağanüstü bir süreci tüm dünyada hep birlikte yaşıyoruz. Bir an önce bu kabusun bitmesini diliyoruz. Ama her şeye karşın hayat devam ediyor. Siz de üniversite sınavlarına hazırlanırken bu sürecin içinde kendinizi buldunuz. Her şeye rağmen bu süreci çok iyi yönettik, çok iyi yönettiniz. Evde siz ev okulu öğrencileri olarak, aileleriniz vekil öğretmenler olarak ve biz yedi D ev okul uzaktan eğitimle büyük bir mücadelenin içerisinde farklı bir duygusallık oluşturarak, farklı bir sinerji oluşturarak yolumuza, çalışmamıza devam ettik. Sizin ailelerinizin ve değerli öğretmenlerimizin katkılarıyla güzel bir çalışma yaptık. Herkese şahsım ve kurum adına teşekkür ederim. Bu süreci çok iyi bir şekilde yönettiğimizi düşünüyorum. Ve bu sürece tümüyle katılan, çok emek veren herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu emeklerimizin karşılığını, bu emeklerinizin karşılığını inşallah alırız, alırsınız. Atatürk diyor ki, inanmadığınız şeyleri gerçekleştiremezsiniz. Biz inandık. Ev okulda da öğrencilerimizi eğitebileceğimize inandık. Biz sınavla ilgili de öğrencilerimizi sınavlarda da başarılı kıldıracağımıza inandık. O zaman unutmayalım. Sınav önce zihinde kazanılır. Şimdi çalıştık, çabaladık. Bu arada sınavda gelip çattı.
O zaman sınavla ilgili önce kaygı konusuna değinmek istiyorum. Genellikle sınav kaygısı olumsuz duyguların yaşandığı durumlarda ortaya çıkan bir olgudur. Kaynağı belirsiz olduğu için de buradaki duyduğumuz korkuya kaygı diyoruz. O zaman sınav kaygısı başı ve sonu olan bir süreçtir aslında. Sınav öncesinde, sınav anında ve sınav sonrasında yapacaklarımızı düşündüğümüz zaman bu uzun süren bir süreç olduğunu hep birlikte görmüş olacağız. Sınav yaklaştıkça kaygılar artar. Sınav başlayınca zirveye ulaşır. Sınav süresi içerisinde düşüş gösterir. Sınav sonuçları açıklanıncaya kadar da doğal olarak bu kaygı sizde, bizde aynı şekilde sürer. Ama zaman zaman öğrenciler bu kaygılandıkları için bazı şeyler söylerler. Heyecandan boğuluyorum. Duygu, düşüncem, bilgilerim alt üst oldu. Aklım, mantığım, iradem yok oldu. Bildiklerimi unuttum ya da aklımdan uçtu. Peki bunun üzerine azıcık düşünelim. Bu nasıl oluyor? Onun için yıl içerisinde böyle yüksek puan alan bir öğrencinin düşük puan alabildiğini de biz sınavlarda gördük. Öğrenme soyut bir olay ya da durum değildir. Beyindeki sinir hücreleri arasında kurulan protein zincirleriyle güçlenir. O zaman öğrenme oluştuğunda insan içinde bulunduğu o anki ruh haline uygun hormon salgılanır sevgili gençler. Yani sizin ruh haliniz çok önemli. Bu hormonlar sinir hücreleri arasında protein zincirlerinin oluşumunu olumlu ya da olumsuz yönde etkiliyorlar. Vücutta stres, korku, heyecan, panik, e, böyle daha farklı e, etkilenmeler varsa, yani kısacası kaygı hakimse, adrenalin, noradrenalin, Norepinefrin gibi hormonlar salgılanır. Bunlar protein zincirlerini parçalar. Diğer bir ifadeyle aşırı sınav kaygısı akıl yürütmeyi sevgili gençler engeller. Yorum yapmayı zorlaştırır. Soyut düşünme konusunda sizi engeller. O zaman vücutta sükunet, gevşeme hakimse serotonin salgılanır. Bu da reaksiyonu olumlu etkiler. Onun için aşırı sınav kaygısı, unutmayın ki başarısızlığa neden olan bir olaydır. Şimdi bildiğiniz kadarıyla yapabilme noktasında önce kendinizi motive edin. Gökten zembille sorular indirilmeyecek. Sorular daha kaliteli olacaktır. Okuduğunuzda daha iyi anlayabileceğiniz, çözmeye kalktığınızda daha rahat çözebileceğiniz sorular olduğunu hiçbir zaman unutmayın sevgili gençler. Ve vücudunuzun e, size e, olumsuz yönde etkileyen anlamda düşünmenizi etkileyen, yorumlamanızı etkileyen e, bir noktada olmasına izin vermeyin. Onun için bir fil hikayesi vardır. Yani bir fili e, bir tane e, kuvvetli yere fil yavrusunu çok e, kuvvetli bir e, zincirle bağlarlar. Fil özgür kalma adına e, birden fazla atılır atılır fakat her defasında zinciri koparamadığını görür ve bunun sonucunda da e, filin artık e, zinciri koparma ile ilgili bir derdi kalmaz. Çünkü artık <clears throat> güçsüz olduğunu düşünür. Fili gözünüzde bir canlandırın, e, daha sonra gelişmiş haliyle, ama onu daha zayıf bir yere, daha zayıf bir iple ve veya zincirle bağladıklarında bağladığı yeri söküp atabilecek güce sahip olduğu halde kendisi yenildiği için kesinlikle e, bunu kafasının içindeki kaybettiği olumsuz düşünceden dolayı böyle bir atraksiyonun içerisine girmez. Onun için sizler filin ulaştığı gücü görmediği süre içerisinde o güçten de yararlanamıyor. Sizler de günlerdir ders çalıştınız, yoruldunuz, belli bilgilere sahipsiniz. Yapacağınız ve yapamayacağınız mutlaka sorular vardır. Ama onunla o anlamda kendi gücünüze önce inanmanız gerekiyordu.
Yani sizin vücudunuzda, duygunuzdaki kaygının hakim olmasına neden olan ruh haline girmekten sakınmalısınız. Kaygıyla başa çıkmanın yolunu mutlaka bulmalısınız. Kaygının çok değişik sebepleri vardır. Belirsizlikler kaygıya neden olur. Örneğin e, sınav evraklarını hazırlama, sınav e, alanına gidişiniz, gelişinizi düşünme, araç, salon, hangi dersten kaç soru çıkacak, e, sınava giderken acaba kalemin, defterin var mıydı, evrağımı eksik aldım mı, almadım mı? Buna benzer konuları önce hemen somutlaştıracaksınız ve kafanız içinde kaygı olmaktan uzaklaştıracaksınız. Sürprizle karşılaşma endişesi de kaygıya neden olmaktadır. Mesela soruların seviyesi ne olacak? Bu e, <clears throat> hangi konulardan soru sorulacak? Ya çalışmadığım yerlerden soru çıkarsa gibi. Buna benzer e, sevgili gençler, e, düşünceler sizleri olumsuz yönde etkiler ve kaygınızı artırır. Bunlardan hızlıca uzaklaşın. Kaygıyla başa çıkmak için bedensel, zihinsel ve davranış düzeyinde çaba göstermek gerekir. Bunun için nefes egzersizleri ile ilgili, fizik egzersizleri ile ilgili, düşünce biçiminin düzenlenmesiyle ilgili rehber öğretmenlerimiz bu konuda sizleri bilgilendirdiler. Onun için iki zıt bir arada olmaz. Kaygı varsa kaygının kimyası, gevşeme varsa gevşemenin kimyası bedene hakim olur. Bunu hiçbir zaman unutmayın. O zaman kaygının kimyasında solunum hızlanır, kalp atışı hızlanır, damarlar daralır, kan içeri çekilir. Dolayısıyla yüzey sıcaklığı düşer, kaslar gerilir. E buradan siz hepiniz zarar görürsünüz. Çünkü artık e, bu gerilme sizin okuduğunuzu anlamanızı fazlasıyla olumsuz yönde etkiler. Gevşemenin kimyası ise solunum derinleşir, kalp vurum sayısı azalır, el ve ayaklara giden kan miktarı artar. Dolayısıyla el ve ayaklar ısınır, kaslar gevşer. Yani kaygıyı kontrol edebilmek için bedeninizi mutlaka kontrol edin sevgili gençler. Yani e, kaygı duyduğunuz bir anda mutlaka böyle bir geri yaslanıp derin bir iki nefes aldıktan sonra yeniden sorulara yönelmekte yarar, yarar vardır diye düşünüyorum. Yani onun için de ilk adımı nefes almayı kontrol etmekten geçiyor. Tabii doğru nefes alma egzersizleri e, yapmak gerekiyor. Bununla ilgili rehber öğretmenlerinizden e, bilgi alabilirsiniz. Zaten sizlere vermiştir. İyi nefes almak, iyi nefes vermekle başlayan bir olay olduğunu e, bilin. Günün farklı zamanlarında kırk elli kez bu şekilde nefes alarak adrenalin e, <clears throat> gibi maddelerin azalmasını ve kaybolmasını sağlayan bir bedensel bir gevşemeye neden olacak egzersiz çalışmaları lütfen yapın sevgili gençler. Ee, <clears throat> bunun yanında sevgili gençler, fizik egzersizleri de çok önemli. Her gün değişik bir zaman diliminde belki yapmaya çalıştığınız kültür fizik hareketleri sizin hücrelerin kanın taşıdığı yararlı maddeleri beslediği gibi kaygınızı azaltan, öğrenme verimini artıran, uykunuzu düzene sokan ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayan bir olay olduğunu da hepiniz zaten biliyorsunuz. Mümkün oldukça e, sınava girmeden önce daha önceki normal zamanda yaptığınız her şeyi yaparak vücudunuzda yenilikler oluşturmadan lütfen sınava girin arkadaşlar. Bir de e, insanların düşünce biçimini bence düzenlemeleri gerekiyor. Sizleri heyecanlandıran ve kaygıya sürükleyen sınavın kendisi değil arkadaşlar. Sınava yüklediğiniz kazanamasam mahvolurum, İnsan içine çıkamam, bu benim son şansım, aileme ne derim gibi e, bir takım yaklaşımlardır. Bir de ger- <clears throat> gerçekçi değerlendirmeler yaptığını sanan felaket tellalı çevrenizde insanlar vardır. Düşman başına. Ya aile büyüklerimizin, öğretmenlerimizin kaygıya neden olan sözlerine ve davranışlarına da e, zaman zaman anlam veremem. Onun için e, tüm e, insanların bilinçli bir şekilde sizleri motive eden noktada e, davranmaları gerektiğini düşünüyorum. Onun için sınav kaygısı sevgili gençler bu anlamda bizim için e, üzerimizden atmamız gereken, kendi gücüne inanan, bildiğini yapabilme iradesine sahip gençlerin hızlıca uzaklaşabileceği bir algıdır diye düşünüyorum. Onun için sizlere ben güvenmek istiyorum.
Siz sevgili gençler bu sınavın sınav anında ne yapacaklarınızı zaten biliyorsunuz. Evraklarınız da hazır ve zamanında oraya gittiğinizde, sınav sorularıyla karşılaştığınızda bazı sorulara fazlasıyla lütfen takılmayın. Onları çerçeve içine alın. Daha sonradan o sorulara tekrar geri dönün. E, ve rahat bir şekilde sınavınızı e, yaptığınızda siz çok emek verdiniz, size çok emek verildi ve birçok arkadaşımızın sınavı kazanma gibi bir derdinin olmayacağını düşünüyorum. Onun için siz özgüvenli, ne yaptığını bilen, sınav esnasında da süreyi en doğru şekilde kullanan, e, doğru cevapları bulmaya çalışan, doğru elemeler yapmaya çalışan e, bir noktada hareket etmenizi sizlerden e, bekliyorum sevgili gençler. E, bunun da yolu e, şudur. Sınav kaygısından mutlaka uzak olacağız. Kendinizin birçok bilgiyi bildiğini mutlaka düşüneceksiniz. Sınavların diğer sınavlardan hiçbir farkının olmadığını, hatta sorularının daha kaliteli, daha kolay, daha çözülebilir, daha net olduğunu göreceksiniz. Bu da size zaten e, büyük bir güven verecektir diye düşünüyorum. Sınav sonrasında da aldığınız puanı bir şekliyle değerlendireceksiniz sevgili gençler. Ee, onunla birlikte nerelere girilir? Bu aşamada sizlere yeniden destek olacağız. Ben <clears throat> bu konuda e, bir örnek vermek istiyorum. Amerika Birleşik Devletleri'ne başkan olan Abraham Lincoln e, diye birisi vardı. Bu elli iki yaşına kadar iş hayatında başarısızlığa uğradı. Meclis seçimlerine girdi, kaybetti. İş hayatında yine e, değişik başarısızlıklarla e, uğraştı. Karısı e, vefat etti ya da eşi vefat etti. E, belli bir yaşta depresyona girdi. E, kongre seçimlerinde kaybetti. Buna benzer birçok e, girdiği iş ve iş ilişkiler içerisinde hep kaybetti. Ama elli iki yaşında Amerika Birleşik Devletleri'ne başkan seçildi. Neden? Vazgeçmedi, mücadele etti ve sonunda başarılı oldu. Onun için biz size Amerika Birleşik Devletleri'ne başkan olun demiyoruz. Ama kendi mesleğinizin, e, pardon, <clears throat> kendinizin ulaşabileceği en iyi noktaya ulaşmanızı değerli gençler istiyoruz. Bunun için de size çok emek verildi. Bu emekleri veren ailelerinize çok teşekkür ediyorum.
Ee, size emek veren değerli e, <clears throat> Çevre Bilim Koleji öğretmen ve idareci arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca sizler gibi gençlerle birlikte olmaktan da her zaman keyif duyduk. Ee, onları zorlamışızdır kendi gelecekleri için. Bunu sınav sonrasında bizi daha iyi anlayacaklarını düşünüyorum. Sizler gibi e, olumlu, ılımlı, gerçekten e, kaliteli gençlerle bir arada olmak da bizim için büyük bir keyifti. Yeni yaşamınızda her şeyin gönlünüzce olacağı bir yaşam diliyorum. Ben sizlere inanıyorum. Sınav sonrasında da öğretmenlerimize lütfen, sınıf öğretmenlerimize sınavla ilgili bilgilendirmeleri yapın. Sizler kadar bizler de e, bu konuyu merak ediyoruz. Çünkü sizi sevmeyen, size değer vermeyen, sizinle ilgilenmeyen, sizi takip etmeyen ölsün diyorum. E, ve bu güzel duygularla birlikte sınavınızın başarılı geçmesini diliyorum. Ekibim adına e, o anda sizin yanınızda, ekibimizle birlikte, o anda sizinle <laughs> birlikteyiz sınavda. Duygu olarak, düşünce olarak e, sizin yanınızdayız. Bunu lütfen sizler de hissedin. Sizleri seviyoruz. Başarılarınızla övünmek istiyoruz. Sizlere e, anlatacağınız güzel bir hikayenizin, yaşayacağınız güzel bir yaşamınızın gönlün, gönlünüzce olabilmesi için hepinize başarılar diliyorum. Sevgilerimle. Hoşça kalın.